Ben emeklilerimizden özür diliyorum öncelikle. Yani hiçbir dönem bu kadar emeklilerimiz rencide olmamıştır. Yani sanki böyle sadakaya muhtaçmış gibi bir hava oluşturuldu. Bir belediye başkanı çıktı, ben 3000 lira vereceğim. Başka biri çıktı, 1000 lira vereceğim. Öteki çıktı, 5000 lira vereceğim. Bir tanesi çıktı, bir maaş vereceğim. Böyle bir dünya yok. Yani böyle bir para verme ihtimali de yok hiçbir belediyenin. Maalesef o insanlarımızı istismar etmeye yönelik, o insanlarımızın bugün kıt imkanlarla yaşamını siyasi bir rantaya döndürmeye yönelik bir açık artırma söz konusu. Ben hiçbir emeklimizin rencide olmasını istemem. Başımdan geçen, mecliste başımdan geçen bir hadise, İktidar Partisi'nden, İktidar Partisi ortağı bir partiden bir arkadaşımız emekli maaşlarının, bu geçtiğimiz yıl oluyor, 7. veya 8. aylardaydı. Emekli maaşlarının 7500 lira olduğu dönemde başımdan geçen bir hadise. Vekil arkadaşımız çıktı. Emekli maaşlarıyla alakalı iyileştirme yapılması gerektiği, bunun artık ihmal edilemeyecek bir durum olduğunu ifade etti. Biz de bu cümleyi duyunca meclise bir öneri verdik. Yani emekli maaşlarının iyileştirilmesiyle alakalı Saadet Partisi olarak bir öneri verdik. Bu önerinin görüşülmesinden sonra Meclis Başkanı tarafından oylamaya geçildi. O oylamada biraz önce emekli maaşları iyileştirilsin diyen İktidar Partisi'ne mensup milletvekili arkadaşımız red oyu kullandı. Ben bunu hemşehrilerimize şikayet olarak söylemek istiyorum. Maalesef insanları biz burada siyasi söylemlerle etkiliyoruz. Onların oylarını alıyoruz. Ama Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gittiğimizde maalesef bazen şaşıyoruz. Hani bir ifade var ya, karakolda doğru söyler, mahkemede şaşar. Birçok vekilimiz burada doğruyu söylüyor ama meclise gittiğinde şaştıklarını ben üzülerek görmekteyim. Ben Mahmut Arıkan olarak, Saadet Partisi olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde defalarca öneri verdik bu konunun görüşülmesini, bu şartların iyileştirilmesiyle alakalı. Ben 3 veya 4 kez söz aldım meclis kürsüsünden. Hatta son söz aldığımda, yanlış hatırlamıyorsam, o konuşma kürsüsünün hemen sol tarafında İktidar Partisi milletvekilleri var. Onlara döndüm ve dedim ki arkadaşlar şöyle bir empati yapın. Siz 10 bin lirayla bir ay değil bir hafta geçinebiliyorsanız bu emekli vatandaşlarımıza da bu maaşı reva görelim. Buna göre oylamada evet veya hayır oyu verin demiştim. Benim konuşmamdan sonra Meclis Başkanlığı oylamaya geçti. AK Parti ve MHP'li sıralar maalesef emekli maaşlarının iyileştirilmesiyle alakalı verdiğimiz öneriye red oyu verdiler. Başta Saadet Partisi olmak üzere diğer muhalefet partileri de evet oyu verdiler. Niye bunları anlatıyorum?
Partilerinin red oyu verdiği emeklilere iyileştirme yapmayla alakalı belediye başkanı adayları bir vaat yarışına girdiler. Yani bir samimiyetsizlik var.
Özellikle İstanbul ve Ankara'da.
Maalesef bir samimiyetsizlik var. Eğer imkanınız varsa söylersiniz merkezi hükümete, o insanlara sadaka verir gibi değil, gerçek manada hak ettiği rakamları verebilirsiniz. Bugün çarşı ziyareti yapıyoruz, pazar ziyareti yapıyoruz, esnaf gruplarına giriyoruz. Yaş ortalamasının yüksek olduğunu görüyorum ben orada. Diyorum ki ya amca sen niye çalışıyorsun? Ya ne biçim soru diyor, ben 10 bin lira ne yapacağım evladım diyor. Tabii ki çalışmak zorundayım diyor. Kaç yaşındasın diyorum, 72 yaşındayım, 73 yaşındayım diyor. 72 yaşındaki, 73 yaşındaki insan 30 yıl, 35 yıl zaten çalışmış. Bu saatten sonra evinde hanımıyla rahat bir şekilde vakit geçirebilmeli, torunlarıyla oynayabilmeli, onlarla vakit geçirebilmeli. Maalesef şehrimizde insanlarımız torunlarla vakit geçirmek yerine sağda solda çalışmak durumunda kalıyor. Bu da emeklilerimize yaptığımız en büyük kötülüklerden bir tanesi olduğunu ifade etmiş olayım inşallah.
Sizin cümlenize geliyor aslında. Torun sevme zamanı diyorsunuz, çalışıyor diye kızıyorsunuz. <laughs>